Sonunda bir rakip. Kimmiş? Burton. Oğlum bu bot mudur ya? Bu Burton'la Keeper çok geliyor. Niyeyse. Adam yüz evvel olmuş. Allah anlamadım ya. Schneider Uyga Victor'a Hain'i almış bu sefer. Kalide Vakaba eşit. Defans hattı biraz zayıf. Bol gol yiyeceğine bahse girelim. Hadi kötü olan kazansın! Vay. Bir şeyler kapmış kanımca ama... Bir golden kombi. Güzel. GECİN'İN HİBUTA açalım Bir çalım daha. Gol HİBUTA mu Gelme gelme. Oh. Herif arkamdan var ya nasıl geliyor. Fakir. Pozisyon fakir herif. Gol geldi. Güzel. Maçın başında güzel bir gol bulduk dostlar. <gülüyor> <gülüyor> Rakip paslaşmayı öğrenmiş lan. <laughs> Aferin sonuna bak. Adam nereye gidiyordu ben nerede yakaldım Bir çalım. Bir çalım daha. Yok mu artıran? Üçüncü çalım. Genç imparator orta sahayı yardı geçti. Yani bir çalım daha. Hop. faya fire. Bir ikinci gol. Maçın başında Gerçekten erken iki gol bulduk. Bu da bizi bayağı rahatlattı. Alayım canım teşekkür ederim. Of. Oh, Schneider uçurdu lan. İmparator lan adam. <laughs> Pas açmalar var takımda. Evet oyun donuyor arada bak neredeyken nereye gitti Bunlar enteresan olaylar dostlar Ay, Bunlar ne yapıyorsun kardeşim Aferin Pierre Sen bir adamsın Orta sağda çok kalabalık herif Markaj altına almış herhalde şuraya bak Huega'yı markaj altına almışlar ama Schneider biraz daha boşta Gibi Tam nereye kayıyor? Tam o pozisyonu öldürdü zaten de yok. Aferin Pierre. Şut geliyordu lan. Evet. Bir golden kombi. Kaçalım. Allah Pertin pert. Eyvallah. Evet. Aferin bunlar. Şimdi Schneider. Bir çalım. Bir çalım daha. Heh. Yapıştır. Bunu yakaladı. Yakaladığın son şut olacak aslanım. Yapma be. Oh, anasını. Aferin Rabe. Adamsın. Bak fayi lan. Güzel top bize. Koyega diyorsun defans atıyorsun ya. Nasıl adamsın? Haha <laughs> vuramayacak Panther. <laughs> operasyonda dostlar. Evet. Bir Golden Kombi e gelsin. Offside'a <laughs> dikkat. O da. Yani o olacak iş mi be kardeşim? Victor <laughs> Noy'da <laughs> keşke daha böyle yardırsam ama. Biz onun yarısı gitti be, boşa gitti. Hızlı. Seri, hadi. Seri pas getir kardeşim. Eyvallah, offside. Değil, güzel. Lan. Adam gibi vurmam lazım. Hadi. Ey kardeşim. Ey Allah. Canım. Ah. Pertin, pertin. En azından bir şut gitti yani. Maçın başında bulduğumuz erken iki gol gerçekten bizi böyle biraz rahatlattı ve maçın Ronanti'ye girmesine mi neden oldu Pierre'den? Güzel bir top kapma izledik. Bir golün kombi. En fazla bir pas da Eyvallah. Bir çalım daha. Ah oyu hesap edemedik. O son çalımı atmayacaktık işte. Alayım canım ver şunu ver. Aslanım Pierre. Güzel top kapması iyi. Pas dağıtması falan. Pierre'den memnunum ya. Bir çalım. Bir çalım daha. Yapıştır acım acım. Yapıştır. I'm on power. Hadi yapıştır. Adam tüm vizonu yedi şu an. Victorino'nun hızlı koşmasıyla. Versene şu topu kardeşim. <laughs> Git bakayım sen. Hadi aldığın gibi yapıştırman lazım. Şu apkalabalıklar da. Güzel ilk yarıda başında iyiydik ama sonradan biraz bir Rolante'yi aldık maalesef. Vay be rakibe bak. Aslanım solda be. Ne şutu. Bir tane pas geçmiyor Schneider'a. Nasıl savunuyorlar artık defansı. <gülüyor> <gülüyor> Bir çalım. Bir çalım daha. Gelme gelme ha. Bir çalım daha. Yapıştır. <laughs> pert pert pert. İkinci de biraz daha aktif oynamaya çalışıyoruz. Torino, Pierre. Biz onu açıyoruz. Temizme Allah. Güzellik Torino. Şimdi belalar operasyonda. Aslanım Pierre, ver pası. Hadi sana. Oğlum top ne oluyor lan? Ha. Ver şu çaksın. Abi o kadar defans oyuncusu arasında vurmak aslında şey ama işte alışkanlığım hiç durduramıyorum kendimi. Gel bana. Son yakalar da sonra pert olur. Yeah. Rakipten bir hamle göremedik şu dakikaya kadar. Ofansif anlamda. Kuzey alırsam gol atarım. Oğlum benim gol atmam lazım lan. Yüz anlaştık. Yapıştık acaba. Oha şut çekecek. Vay be. Ha <laughs> <laughs> ha bunlar. Ulan Vizon gitti be. Güzel. Hiç çalım. Bir çalım daha. Yapıştır gelme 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 Yapıştır. Bu nereden geldi ya? Evet kaleci pert arkadaşlar. Topa püfürsem gol. Tabii. Lan oğlum bir kere de top normal gitsin ya. Püflesek gol zaten. Orta muhabbetler hep benim sıkıntımdır ya. Kaleci de Vizon görebiliriz. Bu da bizim için problemdir. Ha <laughs> ha <laughs> Hadi bir golden kombi. Bir çalım. Bir çalım daha. Bir çalım daha Allah. Bundan kurtuluş yok. Vizon. Gol geldi. Ben Vizon kullanır diye düşünmüştüm ama. Başka bir şey için şey harcayacak herhalde. Aferin Pierre. Ne bakalım başka gol görebilecek miyiz? Orada bir izonum açılmış. Belalar operasyonda. Lan bu nereden geldi be? Oğlum sizi bana sayılamıyorlar lan. Her şut devkimi mahvetmek zorunda mısınız yani? Bak yiğidim yar duruyor ya. Wakap <laughs> kendine gel Wakap. Moruşa <laughs> değilsin oğlum sen. Vakaba işisin. Hakkını ver lan isminin. Victor'la sol kanattan yardırdık. <laughs> bu nereden geldi? Hah, müşteri vay vision kullan deriz Jackal, aferin salata direktle pas yapabilir şimdi onlar düşünsün Vay be. Sen neymişsin be Genzo? bakalım maçın sonlarını bir gol daha bulabilir miyiz? Güzel iki çalım. Üçüncü çalım. İyi İman gücüyle. Dört geldi. Ve <laughs> hepsini Schneider'lattık. Vay deli fişek gidiyor. Ama futbol takımı oynadı. <laughs> <laughs> güzel 切り替え <Çabı. gülüyor> Evet kolay bir maç daha 見せつける <laughs> <laughs>